Meme küçültme ameliyatı olmak isteyen hastalar her ne kadar estetik kaygılarından bu ameliyatları tercih etseler de aynı zamanda boyun ağrıları, sırt ağrıları, terleme, pişik, sütyen askı izleri gibi problemlerden de oldukça fazla şikayet etmektedirler. Bu ameliyatlar hem hastaların bu sorunlarını ortadan kaldırmakta hem de göğüslerine yeni bir estetik görünüm kazandırmayı amaçlamaktadır. Genel anestezi altında yapılan bir ameliyat. 3 tane dokuyu birden küçültüyoruz bu ameliyatta. Meme dokusunu, yağ dokusunu ve deriyi küçültüyoruz. Aynı zamanda göğsün kahverengisini de küçültüp vücut için ideal olan yere taşıyoruz. Birçok farklı teknikler var ameliyatla ilgili ama temelinde yapılan işlemler benzerdir. Bu ameliyatın sonucunda maalesef iz kalıyor. Bu iz göğsün kahverengisi çevresinden başlıyor. Aşağıya doğru dik inen vertikal mamoplasti dediğimiz bir iz. Bazen hastalara lollipop kesisi de şeklinde de tarif ediyoruz. Göğüs biraz daha büyükse altta küçük bir T olacak şekilde bir izimiz oluyor. Biraz daha büyükse daha uzun oluyor. Çok büyük, gigantomasti dediğimiz aşırı büyük memelerden varsa boydan boya ters T şeklinde bir iz ortaya çıkıyor. Genel anestezi altında göğüslerin boyutuna bağlı olarak 3 ile 4 saat arasında süren bir ameliyat. Hastamız bir gün hastanede kalıyor, ertesi gün taburcu olabiliyor. Çok ağrılı bir ameliyat değil. Özellikle uzun etkili lokal anestezikli bir madde veriyorum göğsün altına. Dolayısıyla ağrı ile ilgili hastanın bir sıkıntısı genel itibariyle olmuyor. Ortalama 10-12 gün süre zarfında dikişlerimiz kaynıyor. Bu süre içerisinde hastamız 2 defa kontrole geliyor. Bandajlarına bakıyoruz, açıyoruz, değerlendiriyoruz ve tekrar aynı şekilde yapıyoruz. Yaklaşık bir hafta 10 gün kadar bir şişliği oluyor. Bir hafta 10 günden sonra şişlikler azalmaya başlıyor. Yaklaşık yine bir ay sonunda bizim ameliyatta oluşturduğumuz meme altı kıvrımı doğallaşıyor. Çünkü erken dönemde göğsün üst kısmı daha dolgunken alt kısmı daha boş kalıyor. Ama bir ayın sonunda meme altı kıvrımı dolgun ve iyi hale geliyor. 3 ay sonra şeklen daha iyi oluyor. 6 ayın sonunda da en iyi hale geliyor. Dikişlerimiz 10-12 günde iyileşiyor. Dikiş alma diye bir şey yok. Dıştan dikiş kullanmıyoruz. Tamamen içten dikişler oluyor. Bir ayın sonunda her şey yolunda. Ancak hastamızın izleri daha hala taze durumda oluyor. Ve bu belirginlik 3 aydan sonra solmaya başlıyor. 6 ay, 1 sene, 2 sene gibi uzun dönemler geçtiğinde tamamen yok olmasa da belli belirsiz bikininin, sütyenin altında kalacak şekilde, dışarıdan gözükmeyecek şekilde bir kesi hattımız kalıyor. Mevcut durumda kıyasladığımız zaman bu izin hiçbir önemi olmuyor. Çünkü göğüslerdeki önemli olan şey form, şekil. Şekil ve form güzel olduğu müddetçe izin pek bir önemi yok.
Göğüs küçültme ameliyatına gelen hastaların en çok ortak özellikleri olduklarından daha yaşlı ve daha şişman gözükmeleri. Bu ameliyatı olup da ilk pansumana geldiklerinde bile çok daha gençleşmiş, hasta yakınları sen kilo mu verdin diye çeşitli şeylerde bulunmuş. Hastamız zaten ameliyat olduğunun sonucunu daha görmeden mutlu bir şekilde bize geliyor. Dolayısıyla meme küçültme ameliyatı eğer bir hastanın ihtiyacı varsa bunu ne kadar erken yaşta olursa o kadar mutlu olur. Yaşlandıkça bu sefer omurlarda bozukluklar, akciğer problemleri, yine yaşa bağlı olarak akciğer kapasitesinin azalması kalp problemlerine de yol açabiliyor. Ne kadar genç yaşta yaparsak iyileşme hızı ve hastanın faydası o kadar çok oluyor.